Cem Karaca Allah Yar şarkısını söylüyor. Çok güzel söylüyor. Onu bir dinleyelim. İnşallah. var, var, Allah rahmet etsin Cem Karaca çok değerli, çok güzel ahlaklı, güzel bir sanatçıydı. Müslümanlığı, İslam'ı seven bir insandı. İşte yobaz kafasına göre baksan diyecek ki adam bu Ermeni ya diyecek işte. Komünist, Ermeni. Bundan ne alakamız olur, ne işimiz olabilir? Ama bir Müslüman, Müslüman gözüyle, şefkatle ve sevgiyle baktığı için ve bakıldığı için Cem Karaca İslam'ın güzelliklerini keşfetti, fark etti. Maşallah vefatından önce hakkı kabul eden, İslam'ı seven, İslam'ı kabul eden bir ruh içerisindeydi. Tekbirlerle uğurlandı maşallah. maşallah. El, alperenler, yeğir gibi inletiler tekbirlerle, salavatlarla o şekilde hakkın rahmetine kavuştu. Ve çok değerli, iyi, kıymetli bir sanatçıdır unutturmayacağım sanatçılardan birisi de olur. İnşallah. İnşallah. Yani her Allah'a kitaba vefalı, her güzel insanı unutturmayacağız inşallah. İnşallah hocam. Tabii imkan olduğu kadar yani televizyonun imkan olduğu kadar.